Und den amerikanischen Botschafter einbestellt.
Al bakalım. Ben bastım. Elini çek oradan. He. Güzel tut kamerayı. Görsünler seni. Konuş bakalım hadi. Anlat. Nasıl geçiyor günler? Neler yapıyorsun?
Yine çok iyi gidiyor.
Bunu böyle tutarsan seni daha iyi görürler. Bak bu elini buradan çek. Kamera burada çünkü. Kaldır elini böyle yukarı. Heh. Kaldır el şeyi yukarı, telefonu. Heh. Kaldır telefonu yukarı. Evet. Evet, kaldır. Kaldır böyle telefonu. Diğer oradan tut. Heh. Evet, kaldır böyle yukarı. Evet arkadaşlar. Rüzgar, nereye gidiyorsun?
Kindergarten'a.
Und? Nasıl gidiyor Kindergarten'da? Her şey yolunda mı?
İyi. Evet.
Arkadaşların neler yapıyorlar? Sen neler yapıyorsun arkadaşlarınla?
Oynuyorum.
Hı? Biraz daha uzaklaştır.
Oynuyorum.
Şöyle ha. Evet. Ama indir kafasını. Böyle ha. Ne oynuyorsun? Anlat bakalım ya. Kameraya.
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Neden bilmiyormuşsun? Biliyorsun gayet de bence. Kindergarten'dan sonra ne yapacaksınız?
Oynayacağım.
Ne oynayacaksın?
Hmm, başka yerde.
Başka yerde mi?
Hı hı.
Eve gelmiyor musunuz? Unterricht yapmıyor musunuz evde?
Hı.
Hı?
Yapıyor.
Ee, göster bakalım, buraları göster. Kapat buradan. Kapatıyorsun.